Burası bizim evin az ilerisi. Şurada bir tane salıncak var. Babam köydeki çocuklar için yaptı birkaç arkadaşıyla. Şey, imamlar biziz. Şabanlar de komşumuz. Burada da lastiklerim. Burası da çay alım yeri. Nerede çaylar? Şimdi böyle bir yoldan gidiyorum. Burada çok tatlı teyzeler bana radyo hediye etmişlerdi. Ben de onlara tatlı yaptım. Dünya tatlısılar. Bismillah. Yılandı galiba, bilmiyorum. Bu havada da olmaz ama. O biz önceden çok yorardı. Böyle küçüktük. Şurada su var evin. Bu sudan böyle kana kana içerdik. Şu an öğlen vakti ve sisi görüyorsunuz. Ee, bizim burada bu aya çürük ay diyorlar. Neden çürük ay diyorlar? Çünkü bu ayda acayip nem oluyor. Hatta çamaşırlar çok zor kurur bu ayda. Böyle resmen uzaklar görünmüyor. Yakınlarda <laughs> görünmüyor. Şu an gökyüzü pembeleşti. Bu şekilde. Kamerada çok iyi görünmüyor sanki. Biz de yürüyüşe çıkıyoruz. Vay. Çok güzel. Buraya gelin kayalar diyorlar. Böyle olduğu zaman yarın havanın güneşli olacağını anlıyoruz. Yani dağda gördüğünüz gibi aydınlık bir kısım var. Yarın havanın güzel olacağını haber ediyor. Şöyle çekelim. Ardeşen'deyiz. Köyden indik.
Şurada bir yerde vardı ya.
Çok güzel.
O yüzden, <laughs> o yüzden yenmemiş duruyor da.
Bizim e, güzel ablalarıyla fındık toplamaya geldik.
Bahçemizin bahçedeki fındık.
Melek teyzem burada.
Yine sigara ağzında.
<laughs> Salise yengem köyün en tatlılarından. <laughs> Fındıkları da gösterelim.
Biz de topluyoruz de.
Biz de topluyoruz böyle.
Bak.
Fındık gösterelim bakalım.
Bak. Şurada bir tane var.
Böyle. Bu şekilde.
Kimi istemez ya.
Evet. Son durum budur. Melek teyze gülümse.
<laughs> Çok güzel çıkıyorsun ama.
Sanki çok
Güzel mi?
E, güzel olmuş, güzel de ama daha da tam olmadı.
Evet, evet.
Biraz daha lazım idi. E, güzel.
Sen gençken toplar mıydın babaanne?
Ha?
Gençken toplar mıydın?
O, o kadar toplamışım o yani Allah'ıma şükür olsun.
<laughs> Sen de babaannem.
Sizi vermiş buranıma şükür. Anam ne dedi bilir misin?
Ne derdi?
Derdi ki, eh, ey Allah sana şükür benim kızım çok değil. Dediklerine göre o kadar da değil.
<laughs>
O kadar da değil.
Arif Tarakçı bizlere sakız çıkartması yapıyor. <laughs>
Tam sakızı.
Evet, en güzel hali nasıl olur? Hangi mevsimde olur?
Bu mevsimlerde olur. Bak en güzeli bak şunu çek. Şunların biraz daha büyüğü bak şu. Bak bunlara bebuk denir ama biraz daha büyüğü var. Büyümesi lazım. Bak şurada gördün mü? Bak şu iyi. Şu iyi mesela.
Biraz böyle yumurta gibi.
Çok güzel ya.
Evet, bir gülümseme alalım. <laughs>
Şey var o zaman başka bir şey de göstereyim sana.
Oo, bayağı da kaliteli.
Bak bu kürek makinesi. Şey, kürek bunu ile eğiliyordu. Bunu böyle şey vardı böyle. Böyle ağaç buraya dikilmiş. Bu da böyle bu şekilde. Buna da buna da şu takılıyordu sapına böyle
He, kadel de ortaya.
böyle buradan çeviriyordu. Onu böyle.
El yapımı değil mi bu Sinan Dede hepsi? Demiri, sopası.
Bu, bu orijinal demir artık. Bunu elli bilmiyorum yapılır mı?
Oo,
Fabrikasyon mu? He.
olabilir.
Ama sap tabii babam sapını babam yapmış.
Kaç yılı vardır? Vay be.
He. Babam şeydi, çok hatırnaz insandı. Kimseye şey kızmazdı, söylemezdi. Alırdılar, aletlerini kullanırdılar. Bir yere de adlarını yazardılar. Niye yazıyorsun, yazıyorsun demezdi babam.
<laughs>
Kimsenin kalbini, gönlünü kırmazdı yani.
Ne güzel.
Yani şeker gibi adamdı. Anneler dindiriniz gönlünüzün yasını, düşman kanıyla sildik paranızın pasını. Yeniden çizmek için vatan haritasını.
Arkadaşım dedi ki neyin kızını dedim.